Beni darlama. La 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 bebek la la.
Ya buna yaka mikrofonla öğrettik.
Bu bokunu çıkarıyor hiç.
Bizde takılmıyor. Sadece yaka mikrofonuyla takılıyor.
Arkadaşlar Mert'in kanalına hoş geldiniz.
Hep öyle yapıyor. Ha, doğru. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yabancı ülkelerin abur cuburlarını tekrar deneyeceğiz.
Benim ilk abur cubur videom.
Arkadaşlarımın ilk abur cubur videosu <laughs> ama ben bu videoyu Ahmet'le Sıla İzmir'de olduğu için Burak ve Feride ile çekmiştim.
Ben daha çekmem abi.
Ve o yüzden bunun ikincisini çekiyoruz ve daha iyi arkadaşlarımla.
Aa.
Çok sağ ol ya.
<laughs> Elime
Ha bir dakika, ne olacak şimdi?
Bayağı seçtik.
Bu ülkenin abur cuburu mu gelecek bana?
İş bu iş
Ama yine başladık amına koyayım.
Ya
Yine
Ya yine baş.
iğrenç ya.
taktım makinede.
Of bu
<laughs>
Arap Emirlikleri geldi yani.
ne ya? Kesin böcek yiyeceğim ben, bir şeyler yiyeceğim.
Evet, elime gelince hissettim yabancı ülkelerin şeyini.
Ya döşlen.
Arkadaşlar bana gelen muzlu çikolata, glutensiz.
Gluten free.
Çilekli ve krema aromalı içeceğim geldi benim.
Evet kanka yani.
Oha çok iyi, Arapların damak tadı bu kadar değil mi?
Bir tane peçete alabilir miyim?
Oha ne koktu lan, fena koktu
Sizi çok
Çok iyi lan.
harbi.
uğraştıracağım.
Arkadaşlar benim ürünüm Choco Bananen.
İğrenç.
Muzlu bir çikolata diyor. Bakalım.
Benim ürünüm Sunshine.
Çok şekerli.
Yani güneş ışıltısı, güneş parıltısı.
Neymiş o, ben bakabilir miyim?
Benim de kupa kups.
Bir açıklar mısın ne oldu?
Patates ketçap aromalı sticks.
Oo.
Oha güzel, ben de tadına bakmak istiyorum bir tane.
Güzel bir şey bence.
Oğlum çok iyi, yemin ederim ama vermem galiba.
Vereceğim vereceğim.
Sırtıma bir ağrı girdi şu an.
Bu video yarışma değil. Aha fıtık attı.
Ölüyorum galiba.
Fıtık attı. Fıtık attı.
<laughs> Salak mısın?
Oldu mu? Oldu mu?
Ya öldüreceğim beni burada.
Ben kayroptiğe gittim geçen hafta, gel.
Yapma.
Gel şu kolunu bir bırak.
<laughs> Bu şekli çok mu aramışlar?
Ben bu konuda yorum yapmazdım ama senden duymak da bu yorumu gerçekten beni şaşırttı. Değişmişsin. Bıraktığım gibi değilsin Sıla. Tadını da çok aramışlar herhalde. Yu ayı yu.
Bir tane tadabilir miyim?
Bu çocuk hep böyle bak.
Ben deterjanlı su içiyormuşum gibi hissediyorum.
Bu çok iyi.
Yumuşatıcı.
Bu çocuk hep böyle derken çok iyi ama kanka bir tadına bak.
Hep yiyorsun, bize bir şey bırakmıyorsun.
Ama Arapların Sunshine'ına 10 üzerinden 9 veriyorum abi.
Muz sever misin?
Severim de onu yemek istemiyorum çok.
Ya midem bulandı.
Gerçekten güzel.
Neden biliyor musun? Sulu, içine su katmışım Danone'nin, böyle artık
Değil mi?
Boş yapma artık ya.
sıvılaşmış, anladın mı? Onu içiyormuşum gibi.
Sen bunu ister misin?
İstemem.
Ben bunun asla tadına bakmam. Asla ve asla.
Gerçekten güzel, muz seviyorsan.
Yok, istemem.
Arkadaşlar strawberry and cream flavor diyor. Yani çilek ve krema aromalı bir gazlı içecek. O yüzden he, ben Feride'den psikolojim bozulmuş, hepsini tanıtmak istiyorum.
Ben zaten bunu söylemiştim. Tabii.
Ben onun tadına asla ve asla katiyen bakmayacağım.
Gerçekten bakma ya.
Dediğim gibi.
Al güzel bir şey ye.
Sulu Danone. Bu ne peki ama?
Ben de bakayım.
Yani erişte makarnası.
Aynen işte kanka.
Ben çok sevmedim ya.
Kraker şeklinde yapsalardı mesela. Lay's'in ketçaplı şeyi bu.
Ben çok sevmedim.
Cipsi. Yemin ederim aynısını.
Daha iyi, yalan söylüyorlar.
Daha iyi.
Aynısını.
Arap düşmanları.
Lan!
Ne alaka be?
Irkçı. Bu ne oldu bir anda Hitler'e dönüştü, Arap düşmanları diye bağırıyor bize.
Arap düşmanları.
Puanla bakalım çiçek.
10 üzerinden mi?
Kaç üzerinden olmasını isterdiniz?
Bence 11 iyi.
11 gibi saçma bir rakamdan devam edeceğiz gibi duruyor Sıla'cığım.
Tamam, 1 veriyorum ben o zaman.
11 üzerinden 1 mi veriyorsun?
Gerçekten mi?
Evet.
Ama ben de 1 bile vermedim. Deterjan ne ya?
Evet gerçekten.
Hangi devlet millet bu?
Bir kokla bir kokla Kore.
Kim bunlar?
Kore.
Annyeonghaseyo Kore.
Arkadaşlar ben muzlu çikolatayı çok sevdim. Günlük hayatımda yerim. Hatta bunu da saklayalım, çıkışta birlikte yeriz.
Ben Arapları destekliyorum.
Puan olarak da 7-8 puan veriyorum 11 üzerinden.
Oo.
Yejama arkadaşlar. Yejama demek Arapçada arkadaşlar demek burada.
Dacama biliyorum. Damatmaca. Ya aynı damatmaca.
Ben niye seçemiyorum ya? Ben o benim hakkımdı.
Ulan hep seçemiyorsun diye elimdekini verdim.
Baklavaki.
Daha bu kadınların hepsi aynı la. Kanada, ben de kadınlara sallıyorum. Sen ülkelere sallıyorsun. Ya ginger ale ne ya? Ginger zencefil demek. Ben hiç sevmem.
Ay evet.
Ruffles Yunanların mı?
Bakayım. Ha, KFC'li Ruffles tek orada var herhalde.
Aa.
Arkadaşlar ginger ale'ımı açıyorum artık.
Ben de Ruffles.
Bir şey diyeceğim.
Ne bu? Ginger ale. Kazakça.
Hintçe falan değil mi bu?
Çince. Vietnam dili.
Çince mi? Çince.
Vietnam dili.
Vietnam'da hangi dil konuşuluyor?
Alfabesini biliyorum ezbere kanka.
Say.
Şurada miligram yazıyor işte. Protein 0.9 miligram. Sen makinalı, ben soft miligram, 10 miligram.
10 miligram, 10 miligram.
Arkadaşlar Canada Dry Ginger Ale içeceğim.
Gerçekten tıpkısının aynısı.
<laughs>
İnşallah soğanlıdır ya.
Birebir.
Oha, çok tatlıymış onunki.
Ama ben artık çilekten kusacağım gerçekten. Sabah sabah aç karna.
İğrenç yani.
Sen bir de şimdi zencefilli gazozun tadına bak.
Çileği dokundurmuşlar sadece.
Çilek yanında durmuş.
Yemin ederim ki bu cips şov.
Yani onlar onu sararken çilek düşünmüşler.
Bu cipse tek yorumum var. Oh my god.
Oh my god. O zaman ben de kendiminkine bakmadan önce Ahmet'inkinin tadına
<laughs> İkili söyleyeceksin onu. İkili.
Kanka çok bayılacaksın.
bakıyorum. Oh my god.
Oh my god.
Bizim rulo katlarımız daha güzel. Gerçekten.
Kötü değil, evet. O Canada viskisini deniyorum.
Sirke.
Zencefilli gazoz. Kötü değil, içebilirsiniz.
Hayır içmem.
Biz ya yavaş ye ya. Ya bu çocuk hep tadım videolarında yemek yemeye geliyor ya.
Açım kanka.
Bu arada gider misin, çekimdeyiz.
Bir şey yemişti ya.
Yeni kameramanımız.
Kardeş, benim olmadığım yerde sen nasıl çekim yapabiliyorsun?
Gider misin ya? <laughs> Git ya burada.
<laughs>
Bu niye geldi ki ya çekime?
Git bir şunun tadına baksana geçen.
Arkadan geçer misin lütfen?
İster misiniz?
<laughs> Ne konuşuyorsun iş görüşmesi yapıyor insan?
Allah Allah, kimse beni bugün ya. Oğlum sen tadına bak diye ya.
Sen ne konuşuyorsun iş görüşmesinde?
Nerelisin diyor, memleketinden konuşuyoruz.
Ha şimdi bu adam gelmiş kameraman olarak omalarak başlamak istiyor.
Direkt diyorum ki S3 kullandın mı daha önce?
O şey değil mi? S3 mini mi?
Telefon Samsung S3 mini mi?
Siktir git diyor. Sonra maaş beklentilerini öğreniyorum.
Eğer bir beklentiyi karşılarsak iyi bir şeyler olabilir.
Bana geçen kalkmış çocuk diyor ki 3000 lira.
Ananın
Oha.
Ahmet o kadar kazanıyor deseydin.
Mr. Beast'i mi çekiyormuşum?
<laughs>
Ben dedim ki sen dedim öyle iş bulursan beni de çağır.
Hep birlikte gidelim oğlum, ben de geleyim. Ben Canada Dry'ı hafif buldum ve güzel buldum.
Bakabilir miyim tadına?
Canada Dry Ginger Ale. Al bakalım. Wow.
Ya.
Bak bunda da Polonyaca, Polonyalılar ne? Ben buna 6 point.
Ben 7 veriyorum.
O Canada. Aynen sen bizi...
Ya! <laughs> Bak yırtılırsa onun yüzünden.
Kanka ülkesi gel buraya.
Tunus'ta insanlar...
Kimin çekik gözlüleri ya.
Aa, yine Türkiye geldi. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Pakistani, Pakistani, China.
Dırırırım.
Oh my god.
Oh my god, oh my god.
Şöyle gördüm, ödüm patladı.
Abi seninki iğrenç bu arada.
Oğlum şöyle gördüm.
O ne ya? Bu kadar kalitesiz bir şey görmedim ben hayatımda.
Bu ne ya dedim.
Bu ne biliyor musun?
Soyadı ya.
Çinlerin aynı zamanda hey,
Aa! Ya.
Çakıl taşı mı yiyorsun sen?
hem stres çarkı.
Hem yiyecek.
Ya ben de bakayım ya. Ben de oynayayım. En güzeli ona gittim yani.
Oğlum o zaman.
Ben seçiyorum. Tek renk yemek challenge.
Gözünü kapat. Gözünü kapat, çark çevireceğiz.
Bunu kullanalım tek renk challenge'a.
Gözünü kapat. Uzat parmağını. Şimdi hangisi?
Üstteki onun rengi.
Bana gelecek.
Evet.
Dur dur, neyle olduğuna bakalım bir.
Super Sour has Trio Gel. Üçlü jel.
Ha, bu şey. Jel.
Savaş.
Seninki Ülker fıstıklı çikolata gelmiş direkt.
Kanka bende çilekli var.
Evet, Antep fıstıklı hem de.
Bende çilekli var. Elmalı var. Bir de Blue Raspberry neydi?
Yaban mersini.
Bir de ama çok yapış yapış bu.
Sence sütlü mü, fındıklı mı yoksa Antep fıstıklı mı?
Aynen.
Çikolata mı?
Ha, bunun mavisi mi, kırmızısı mı, yeşili mi?
Bu.
Kendi bayraklarına siyah oldu.
Ha, ben mavisini seviyorum.
Yok. Benimkinin içinde de Antep fıstığı var.
Warhead dedim lan, savaş kap.
Oha.
Bir şey söyleyeceğim. Benim abur cuburum ekşi patlaması diyor.
İyi Mert şuna bak.
Ekşi surat gibi bir şey o zaman.
Mert şuna bir bak.
Yani ekşi 100.
Hadi bakalım.
Onu emikleyeceksin işte.
Sen orayı sen kırmızı.
Cidden kusacağım artık.
Tamam şimdi sen de mavisinden tat bakalım.
Ben bunu tatmam.
Niye abi Çinler Oğlum arkadaşlar için yapılmış.
Oo, ben daha bu videoyu çekmem o zaman aga.
Buradan sen emikleyeceğim. Buradan ben emikleyeceğim. Buradan böyle üçümüz aynı anda emikleyeceğiz bunu. Gelin. Ya benim abur cuburum ben denemeden niye deniyorsun?
Sen de deneseydin o zaman. Yarın mı başlayacaksın yemeğe?
İzin vermedi ki.
Fena değil ama yemesi çok eğlenceli.
Çok sert ya. Sen hangisini emikledin?
Kanka ben yeşili emikledim ve beğenmedim kesinlikle. Şu Ülker'den bir parça ben de alabilir miyim?
Ayarladın orayı. Yani neyse alsın hadi. Ben hala Ülker'i uzatıyorum ya mal gibi.
Heh, en azından suyu ben yutana kadar farkına vardım malların.
O fark etti de ben çikolata yedim sonra.
O tanıyor. Şey o.
Yani mal biliyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Söyleyemediklerimi söylüyorsun.
Mal dedim.
Çekik göz söyleyemediklerimi evde bir affedersin kalıyor yani. Ece artık benim ağzımı açtırma yani.
Oo,
Sözlü, sözlü hiçbir şey yoktur.
dün mikrofonunu kapattı sandı.
Bir küçük alıyor. Dinle bu muhabbeti, çok iyi.
Dün biz bununla Discord'daydık. Sonra odaya bir anda Sıla girdi. Bu da mikrofonunu kapattı sandı.
<laughs>
Sıla böyle yaptı. Seni öldürürüm. <laughs> Öyle girdi.
Neden demişim acaba?
I'm in danger bro.
Neden demişim acaba?
Danger.
Starbucks poşetini mutfakta bıraktı diye böyle geldi.
Heh! Çok mantıklı bir sebep.
Seni öldürürüm.
Danger.
Neden biliyor musun? 3 defa uyardım.
Bu da böyle git lan buradan diyor. <laughs> Mikrofonu...
Bütün çöplerini getirip bangonun üstüne bırakıyor. Ben toplamak zorunda mıyım?
Oh my god.
Evin
O
Ben bu konuda bir açıklama yapmalıyım.
çöpçüsü müyüm ben? Değilim. Dedim ki çöp poşetini cebe koy.
<laughs> sana bir söz hakkı doğuyor.
Sus, konuşuyorum.
Okay. Ben
Getirmiş bango yerine yere koymuş. Ne diyeyim? Gel aferin mi diyeyim?
şimdi şunu hemen açıklıyorum.
Sonra bana diyor ki ben çöp poşeti yaptım.
<laughs>
Mutfaktaki çöp poşeti dolmuş arkadaşlar. Starbucks poşetinin içindeki içecekleri aldıktan sonra o da bir poşet değil midir?
Evet, poşettir.
İçeceklerimi içtikten sonra getirip o içeceklerimin boş bardaklarını bir günde olmayacağı için.
Benim evde kurallar böyle değil. İçine atılabilen her şey çöptür benim için.
Dostum bizde de öyle. Ama gelip yere koymasın.
Dostum. <laughs> Tamam dostum, sakin ol.
Oğlum çöp poşeti de yerde duruyor ya.
Adamı helal dostum.
Kabul etmiyorum.
Ben var ya Ahmet Can Dündar karalama kampanyası başladı galiba.
Yemin ederim kabul etmiyorum.
Başladı galiba yine.
Ben buna çok sert olduğu için ve ağzımın her yerine yapıştığı için 2 puan veriyorum.
Ben Pakistan olduğu için 0 puan veriyorum.
Oğlum bak, ırkçılık yapmayı kes artık.
Irkçı değilim. Arkadaşlar Ahmet Can Dündar 2 yazın YouTube'a, ben oraya yakında video yüklemeye başlıyorum.
Arkadaşlar aşağıda linki var Ahmetcan'ın ikinci kanalının ve bundan sonra sadece pazartesileri video gelecek. Buna hazır olun. Diğer günler atmıyoruz artık.
Nasıl ya?
Ya hiçbirimiz mi?
Cumartesi değil, değişti gün. Video yayın günü değişti.
Hepimizinkini mi karar verdi?
Ben kendim...
Hiçbirimiz mi atmıyoruz?
Pazartesi, cuma,
<laughs>
Hayır atanın amına koy.
perşembe.
Bundan sonra
Pazartesi, perşembe, cuma böyle. Salı, çarşambayı da oyun kanalı.
pazartesi, perşembe, cuma mı?
Hadi oğlum kilitledim aldım gittim 2 günde.
Ki hadi bakalım o zaman arkadaşlar 7/24 YouTube izlemek zorundasınız. Çünkü biz 7/24 buradayız.
Ben de 11 veriyorum.
Neye?
Aa dur, biz seni unuttuk bak hep Sıla...
Hep unutuyorlar beni. Hiç ya.
Bir tane ver onu da ver.
Aa
Kanka o
Onu da ver.
gördü de kapattı.
Aa görsün tamam ver.
Bana ne?
Ver, üçünü karıştıracağız.
Önce hile yapıp sonra böyle acındırma taklidi yapma.
galiba arkadaşlar galiba körüm artık.
Ha, aldı abi de. <laughs> Sıla Hanım kendi istekleriyle İsviçre'yi seçti. Teşekkür ediyoruz.
İsteğimle evet.
Ben kendi isteğimle mal gibi bir daha Macaristan'ı seçtim. Hiçbir şey değişmedi bu arada.
Sen de
Zaten bu Allah direkt böyleydi. Burası neresi? Tayvan mı?
Ukrayna kanka. Sen hayatında Tayvan. Aga bana niye hep böyle geliyor?
<laughs>
Bilerek mi yolluyorsunuz? Bana hep muzlu şeyler geliyor.
Ağzına layık.
Bir şey değil mi? Çok kaliteli gözüküyor bence.
Nasıl açılıyor onu bile bilmiyorum.
Limited edition.
Şimdi gırtlağıma kadar sokacağım sinirden.
Hell. Cehennem yazıyor üstünde.
Ben bunu içmem, günah.
Bu açıldıkça daha sıkıntılı bir hale gelmeye başladı.
Galiba.
Daha demin... Ben bunu hemen geri sokayım.
Bu içeceğin adı cehennem. Ben bunu içmem, ben Müslümanım.
<laughs> Salak.
<laughs> Niye Müslüman?
Salak. <laughs> Ya ne alaka?
<laughs> Yüzünü gördünüz mü?
Cehennemle işim olmaz.
<laughs>
Bu ne amına?
Bu Sıla'ya niye hep çikolatalar gidiyor?
Evet ya.
Sana Allah Allah. Tatlı tatlıyı böyle çekiyor galiba ayrı kutuplar acaba. Oh my god, oh my god.
Aa, bana da ekşi geldi hep.
Sen de ekşi bir adamsın.
Ekşi ekşi. Açsana içsene amcık.
Bana da hel geldi. Günahkar mıyım yoksa?
Arkadaşlar bana banana spreyi geldi bakalım.
Sen fıs fıs İsmail misin amına koyayım?
Diyor ki banana flavor liquid can spray.
Ama işte fıs fıs İsmail'le karakteristik özelliklere benziyor bunu. O da karı kız peşinde koşuyordu. Bu da.
Do. Ya beni de böyle şeylerle hitap edecekseniz artık yani benim gibi sadık bir adamı.
Bu Red Bull çalmışlar. Bu Macarlar ben böyle bok olduğunu anlamıştım o bayraktan.
Kanka enerji içeceği ya benzer olabilir.
Aynısı kanka, istersen tadına bak.
Gel ben seni ağzına sıkayım.
Hadi fıs fısla. Sen onu değdirdin mi dudaklarına?
Ağzımın içine soktum.
Başka bir şey sıkarsan sıçarım ben.
Çok midesizleşiyor bunlar yan yana gelince.
Sus be. Bu ne amına?
<laughs> Salak ağzına sık.
Sen sevdin galiba.
Yok hiç sevmedim. Ekşi bir banana tadı gel. Banana.
Banana tadı mı?
Bugün muzlar hep bana geldi ya.
Dubai videomu izleyenler şu an Like Banana sahnesini hatırladı.
Dubai videosu yukarıda kartlarda var.
İzlemediyseniz Ahmet Can Dündar Dubai yazıp hemen izleyebilirsiniz.
Yazmanıza gerek yok, hemen kartlarda var.
İyi yaşa abi. Peçete vereyim mi?
Yok.
Vereyim.
Bu hapşırdığım zaman evde beni yanına yaklaştırmıyor biliyor musunuz?
Sen niye Dubai'ye gitmedin?
Beni
Ben sanki
Sen niye Dubai'ye gitmedin?
almadılar.
veremli kursuymuşum gibi davranıyor bana. Kendi odamda hapşırıyorum, onun yanına gidemiyorum ondan sonra, yasak.
Ağzı açık hapşırıyor. Nefret ederim bundan.
Ağzım kapalı hapşırayım da gözlerim mi yerinden fırlasın kanka?
O kadar tiksinirim ki anlatamam yani.
Sen nasıl hapşırıyorsun?
Kapatacaksın ağzınızı. Hapşu diye yapacaksınız. Abi hapşu diye böyle yapıyor.
Hayır, bu da değil, bu da yanlış, böyle hapşırıyor.
Hı diye gidiyor, anladın mı?
Kanka bu arada ben odamda...
Ben de öyle yapmam. Peçeteme yaparım. Hadi Allah size.
Ben de hiç hapşırmam. Hadi Allah. Bir şey söyleyeceğim. Bir gün pat diye yüzüne hapşırsak Sıla'nın ne yapar?
Kanka bir gün kasıtlı yapacağım.
Bir saniye, hesabıma para geldi. Hiçbir şey umurumda değil şu an. <laughs>
O zaman video bitimi ekibe yemek.
Ya bu yemek merakı ne kardeşim? Sizi beslemiyorlar mı ya? Biz her ay sizi Sodexo'nuzu yatırmıyormuş sanıyor. Yorumlara geliyorlar.
Ekibi salta götürmeyenler dans etmesin şu an.
Siz bunlara Sodexo vermiyor musunuz diyorlar.
Ekibi salta götürmeyenler dans etmesin şu an.
1 milyon alayım ben götürüyorum.
Ben Banana Candy Shaker Flavor verdiğim puan 3.
Ben de 9 veriyorum.
Bir veriyorum.
Evet ya, gerçekten kötü bir enerji içeceği. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir dahaki videolarda görüşmek üzere durursunuz. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Tam şu an Instagram'a fotoğraf attım, onu da Instagram'dan beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan beni takip edin. Arkadaşı takip edin. Arkadaşı da takip edin. Bir şey demeyecek misin cidden?
Enerjim bitti. Hepsini kullandım videonun başından bu yana.
Bence de yeter.
Bak benim
Enerji
40 dakika var.
konuşamıyorum.
içeceği içince gitti.
Evet, bak şerefsizler, ters etki.